Kızıl Boğa'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hide and Seek oynuyoruz. Yanımda Efe var. Merhaba de.
Arkadaşlar.
Ee, biz yüz altmış saniye var. Videonun süresi uzamasın. Biz oyun başlayınca devam ettiririz. Evet arkadaşlar, otuz saniye kaldı. otuz saniyede takılıyoruz. Adam iki kişi bitirmiş bak, iki üç kişi. Parkuru.
Ne bu?
Selam bebek. Tanışalım mı?
Bu senin dostum.
Sana demiyorum. Bir tane kız var.
Benim benim skinim güzel. Senin değil kanka. Ben kıralım. Ha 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 ha. Skinini içeri atacağım.
altı saniyemiz kaldı.
Beş.
bir saniye. Ve ne oldum ben?
Ebe misin?
Müzik kutusu oldum.
Bana bir şey olmadı.
Bak dokuza bas. dokuzda ne gözüküyor sende?
Saksı.
Saksı olmuşsun sen. Saklan.
Abi ben, işte, ben şey sandım. Nasıl oluyoruz ki?
İşte otomatik seçiliyorsun onlardan.
Hayır, nasıl saklanıyoruz?
Saklanacaksın işte, bir yerde duracaksın. Saklanabileceğin bir yere git. Orada dur. Ya hiç de bilmiyorum var ya mapleri. Sen e, şeylerin üstünden mi atlıyorsun yaprakların?
Abi ben bunu nereye koyacağım?
Bilmiyorum vallahi, evin içine bir yere gideceksin sen kesin.
Eve geldi. Kaçıyorum. Eve arkamda. Aha iki tane eve. Üç.
Lan gidecek yer yok.
Tamam sen misin?
Sus, adam var iki tane.
Oğlum ben koyamıyorum kendimi bir yere.
Adamlar fark etmedi beni.
Ben ebeyim. Sen ebe mi oluyorsun? Ha?
Söylemeyeceğim ben ne olduğumu. He? Ya hayır, öldüm.
Ben öldürdüm.
Ben de şey olacağım şimdi. Adam bulacağız.
Evet ben zaten gel benimle. Ben seni öldürdüm çünkü.
Saksı buldum. Arkada bir tane.
Neresi? Ulan bende de beş tane saksı var hala. Oha bana ne vuruyorsunuz? Ben öldüm.
Nasıl?
Ha, ben şimdi gardiyan olmuşum lan. Kılıç gelince belki farklı bir şey oldu dediniz de şimdi gardiyan oldum ben.
He.
Nerede saksı?
Anvil. Salak adam ya. Anvil'ı görmedi, hayvan gibi Anvil'ı. Saksı da bence daha kolay saklanıyor. Bana müzik kutusu geldi ya.
Abi saksı e, saksı konulmuyor ya. Konamadım. Koyamadım. on bir kişi saksıya ne yapar ya? Vurun her yere böyle.
Bu arada arkadaşlar kötü oynarsanız falan yorum yazmayın.
İlk kez oynuyoruz yani şimdi.
Yani daha önce vermedim. Yürü yürü yürü. Yaşıyorsun. Yürü. Yürü.
Kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar. Zaten ilk oynayışımız.
Eğer kötü yorumlar yazacaksınız kapayın çok.
Efe sen kapa.
Efendim?
Seyircilere laf yok.
He?
Seyircilere laf yok.
Raf yok değil mi?
Laf yok.
Bak, oha öldürdüm.
Ha.
Nasıl saldırıyorlar? Lan okul şey içinmiş, öldürmemiz için. Da.
Kapı açıldı bir yerden. He?
O kılıç onları öldürmemiz içinmiş.
Evet. Hayır, korumamız için.
Bizi mi?
Hı hı.
Kendimize.
Evet.
İşte. İyi, ben onu yanlış anladım. Ke- kendimi gardiyan oldum sandım.
Şans.
Oğlum kaç kişi öldürdün?
Sıfır.
Ben bir.
Oğlum adam bulamıyorum lan.
Bir kişi var ama.
Burası sığamaz adam da.
Üst katta mısın lan?
Alt kata iniyorum. Adam yok ya.
Sen bulamazsın oğlum.
Efe. Şu videoyu da çekelim, ben duşa gireceğim, sonra gel bize.
Ne? Ben gelemiyorum.
Ne?
Ben gel
Anlamıyorum, neyse.
Hemen diyorum gelemeyebilirim.
He.
Ya.
Hiç mi adam yok ya?
Müzik kutusu vardı.
Neredesin sen?
İlaç atlıyor.
Ya müzik kutusu gelir mi hiç insana ya?
Saksı geldi.
Saksı daha iyi abi. Ben saksı değilim.
Ya saksı. Saksıya saklanamadım ben. Direkt öldüm.
Aynen, saksı da küçük ya. Daha zor bulurlar.
Hayır, nereye ben koyamıyorsun ya. Valla karşım hiç adam yok biliyor musun?
Hmm. Dışarıya bakıyorum ben bir.
Ben içerideyim.
Ulan sandık falan aç.
İlla adam var ya.
yedi kişi kalmış bak saklanan.
Yok.
O yüz otuz saniyemiz kaldı.
Kesin evet.
Hmm. Acaba saman olan var mı ki ya?
Bak.
Yokmuştu.
Valla adamlar saklandıkları için korktular ha. Saklansın.
Her şeye vuruyorum ben önüme gelen ya.
yüz yirmi.
Hmm, bal kabakları.
Hiç hoşuma gitmedi bu. Ne yap?
He.
Hatta gelecekmiş.
Hiç mi adam yok ya?
Yok. Aa ben bulamadım.
Efe heyecan yaptırma.
Oha elmas yok. Yine bunu götürmemde yardım edersin değil mi?
Efe neredesin sen?
Şu an evdeyim.
Hayır onu demiyorum, oyunda.
Vallahi.
Abi saman olan var mı ki acaba? Saman oluyorsak saman olanlar çok şanslı ya. Şu eve çıkayım bakalım. Burada bir şey vardır.
Olmaz mı ya?
Hiçbir şey yok ya. yirmi saniye kaldı Efe, kaybettik.
Olsam nereye çıkacağım?
Saklananlar kazanacak. Öf. Ben bir adam bile öldüremedim ya, onu üzülüyorum. Den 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 den. Saklananlar kazandı. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda, videolarımızda görüşmek üzere. Mini Games videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Ee, bir de survival videolarımız var. Onu da takip edebilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.